Herkese merhaba arkadaşlar. Casino Tetra kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mero. Bugün abi yedi bin beş yüz T L'lik bir kasam var. Normalde bu kadar yüksek başlamazdım da bugün dedim bir değişiklik olsun. Şunu da şöyle alta doğru çekeyim. Abi öncelikle şöyle bir, e, otuz yediden biraz bir çevireceğim abi. beş yüzü burada bir eriteceğim. Çünkü alabilir. Yani yolu var. Şuraya bir iki tane daha indireydim be oğlum. Neyse, sıkıntı yok. <clears throat> İlk videoyu da böyle çekmiş olalım abi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir beş yüzü dedim şurada bir eritelim abi. Belki dedim alır otuz yedi buçuktan oyuna. Fazla fazla da şeker atıyor ama patlama yok. üç tane attı. Allah, bir tık daha çevireyim abi. Ondan sonra direkt tekten gireceğim. Özellikle de bu benim uğurumdur yani, elden çeviriyorum. Otoya da almadım. Vallahi herhalde bu bir tık almayacak derken güzel bir patlattı. Üf, kalp mi lan? Oy. Giden geri geldi zaten. Güzel. Sıkıntı yok. Abi şöyle oyunun gidişatını görebilmek amacıyla şöyle bir bin altı yüzlük vuracağım. Hadi bakayım, hayırlısı olsun. Güzel çarpanlarla başladık. Hadi bakalım da buraya başka bir şey yapmaz. Ama güzel, oyun açık gibi yani. Sıkıntı yok. Hadi oğlum, boş geçmek yok Bonanzoş. Bugün geldik sana. Çıkartacaksın bize. Hadi bakalım. Evet, muzlar geldi. Karpuz gelir mi? Ah be oğlum. Neyse. Bir de bir sekiz yüz alalım bakalım. Gidişata göre ya yükselir ya düşeriz abi. <clears throat> Boş buraya ne yapacağım başka? Abi çarpanlarımız güzel geliyor da patlama yok ya. Hadi şom ağzımı açtım dedim tam ya.
Hadi oğlum Bonanzoş. Vallahi bu el de patlattı. Düşeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer diye boşuna demiyorlar. Hadi ama bak çok boş geçiyorsun. Çarpanların güzelliğine bak. Meyve patlamıyor ya. Neyse kıracağız oyunu ya. Öyle de olsa böyle de olsa kıracağız. Evet karpuzlar. Karpuz oğlum. Çok güzelsin. At lan güzel bir çarpan. Helal lan sana. Helal lan sana. Lan Bonanza. Helal lan sana. Çok güzel. Çok güzel abi. Efsanesin lan sen. Sen var ya sen efsanesin sen. Çok güzel. Güzel abi. Hadi böyle devam. Böyle devam ki. Bir müdahale yaptık. Güzel güzel. Kötü değil. Her elimiz böyle gelse efsaneyiz. sekiz dört yüze çıktık. Abi on falan yaparsam bırakırım. Gerçi şimdi bir verdi. Bir tık bir düşmek lazım. Üst üste çok vermiyor çünkü. Siz de abi böyle güzel yakalarsanız bir sonraki el bir tık düşün. Hiç riske atmaya gerek yok. Ver şuradan bir üç bin daha da gidelim be. Of, elli çarpanı kaçırdık be. Keşke kullansaydık. Keşke kullandırsaydım be şuraya Bonanzoş. Pembe mi lan iki tane de? Lan bir şey daha patlasa bir pembe daha geliyor ha. Neyse iyi iyi güzel. Şifre bin iki yüzmüş ya abi. Güzel. Ve- verdin mi üzümü? Efsanesin. Muzlar da geldi. Güzel abi güzel. Güzel attığımızı verdi bize geri. <clears throat> İyi. Kötü değil. Şöyle bir bir altı yüze tekrar bir çıkalım.
Bak üç bin iki yüz üç bin üç yüz verdin mi çıkarım. Fazlasında gözüm yok oğlum. Lan kalp mi gelecek dedim bir an. Altıda bıraktı vallahi. Üzüm gelir mi? Ver iki tane daha üzüm. Helal oğlum. Güzel. Kötü değil abi. Her elimiz böyle geçsin. Dediğim gibi. Kötü değil. Lan iki şeker de atmaya başladı aslında. Lan bir yeşil be. Vallahi ben bin iki yüze geri düşüyorum abi ya. Ya verecek verecek de naz yapıyor işte. Uğraştıracak illa bizi. Üf lan ikinci elli çarpan artık kullandır şunları be. on liraya da olsa yirmi liraya da olsa kullandırt be. Neyse bunların gelmesi iyi abi. Ardından yüzün geleceğini gösterir. Sıkıntı yok. iki elliye kullanamadık, yüzü kullanırız. Bak buraya komboluk yaparsın ha. Yaparsın oğlum burayı komboluk. At lan güzel bir çarpan artık. At lan güzel bir çarpan. İyi güzel. Çok zarara sokmasın da. Gerisi önemli değil. Abi peki bir çılgınlık yapıp kaç eldir vermiyor. Bir bin sekiz yüz vurmadık mı? Bir tık yükselttik. Hemen bizi pişman et ha. Hemen pişman et. Hadi tamam at lan çarpan at lan. Başka bir şey istemiyorum ya. Üf. Yeşillere bak. Vallahi hemen pişman etti bizi ya. Sınırda bırak hepsini. Vallahi abi anlamadım ki. Bir de ikilik girelim bakalım. Ne vereceğim başka? <clears throat> Tamam güzel. Yap oğlum buraya lan. At lan şu yüz çarpan artık. Bir çıkıp gidelim şu oyundan. Çağırıyoruz yüz çarpanı kaç elden belli bir türlü gelmedi ya. Vallahi yok. Patates etti. Abi o zaman yapacak bir şey yok. iki dört yüzden ikiye bölerim kasayı. Zaten kaç elden belli hiç vermedi. Ya verecek ya alacak abi. Yapacak bir şey yok. Bu kadar da boş geçmezsin ama bak. Bak bu kadar boş geçemezsin. Ya yap oğlum, en çok attığın şey muz zaten senin ya. Ben hayatımda ilk defa gördüm böyle bir şey ya. Bu kadar boş geçtiğini. Vallahi yok abi ya. Allah son kurşunu da attık. Yapacak bir şey yok abi. Verdi verdi. Verdi verdi verdi. Hadi oğlum yaparsın. Üzümler erikler. Çok güzel. At lan artık yüz çarpanı. Artı beş de geldi. At lan artık bir yüz çarpan. Lan at lan yüz çarpan artık. Lan at lan güzel bir çarpan. Lan efsanesin sen, at lan. Lan ver muzlarda. Neyse. Bu da iyidir abi. Yapacak bir şey yok. Artı beşimizi aldık en azından. Of lan çok güzel başladık lan. Lan at lan güzel bir çarpan artık. beş çarpan ne ya? Vallahi billahi şuradan dünyaları alacağız, alamıyoruz ya. Şu çarpanları vermiyor abi. iki yüz katına şu çarpanları vermiyor ya. Pembeleri yakalamışız, dünyaları patlatmışız. Hadi oğlum yetmez bu, yetmez. Ne oldu lan? Bir şey patlamadı sanki, biz oradan nasıl bin iki yüz aldık? Görmedim vallahi. Tamam. Lan yap lan buraya. Lan yedi yeşil yap artık buraya yap. Daha ne yapalım sana? Bir de çevireceğim abi. Şu direkt sekiz yüzü kırk beşten çevireceğim ya. Çok şeker atıyor. Alma oranı çok yüksek bence. Buradan bir girdiğimiz anda dört bin beş yüzden gireriz abi. beşe kadar düz çevireceğim böyle.
Vallahi dünyalar patladı. İşte bu abi ya. İşte bu ya. Ya işte bu ya. Bekliyorum abi. Çok şeker attı ya. Alacak bizi. Alacaksın ya. Ama böyle boş geçme. Bak zoru başarıp kırk beşten girmişiz, boş geçme abi. Yap şuradan bir on, on lira yap çıkalım ya. Lan pembe mi lan? Lan indir lan pembeleri. Lan indi lan pembe de indi lan. Lan efsanesin sen, at lan güzel bir çarpan artık. Lan iki yüz on dört katı at lan, güzel bir çarpan at artık be. Vallahi şunu hak etmiyoruz biz ya. Dünyaları patlatıyoruz abi. iki çarpan atıyor, beş çarpan atıyor ya. Vallahi billahi ya abi. Zoru başardık lan, burası komboluk. Bak burayı yapman lazım. İndir lan muzları. Lan at lan güzel bir çarpan artık. Lan at artık bir yüz çarpan at be. Ya yine güzel, kötü değil de. Niye daha fazlası olmasın abi? Niye on beş olmasın yani? Abi istediğim şeye de geldim aslında ya. Durabilirim. Abi bugünlük bu kadar. Ee, yeni açtım abi kanalı. Destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Çok güzel de çekilişlerim var. üç yüz abonede üç bin liralık çekilişim olacak abi. Haberiniz olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.